Ee, ben Nevşehir'in illisiyim. Emekliyim. Ee, böyle e, bir belediye başkanının yanına gitmem, gidiyorum. Ankara'da, İstanbul'da, Sivas'ta, Tesis'te, toplantıda. Yani şimdi de il başkanının yanına vardım. İl, il, il başkanı yokmuş, ilçe başkanına vardım. Dedim ki başkanım ya, şimdiye kadar ben iki aydır gidiyorum geliyorum bir şey bulamıyorum, göremiyorum. Dedim Cumhurbaşkanına söyleseydim şimdi Cumhurbaşkanlığına görüşme yapardım. Neden böyle oluyor dedim. Orada varıyoruz, bu on git yarın gel, yarın git bu on gel. Dedim ki e, mümkünü varsa, mümkünü varsa rica ediyorum. He, profesörler doktormuş. Evet doktor olabilir. Normal haklı olabilir. Yani illaki o değil. Ama niye görüştürmüyorlar yani? Mümkünü varsa, mümkünü varsa diyor telefon numarası ver diyorlar. Telefon numarasını açıyor. Belediye başkanı müsait olduğu zaman sizi arar, ararız diyorlar. He. Yok da iki, iki, iki buçuk, üç aydır kesinlikle görüşemedim. Yani belediye Nevşehir'in ilgisi olarak ben bir belediye başkanını tanıyamazsam, bak bir belediye başkanını tanıyamazsam, kendini göremezsem bu ne demek yani?
Başkan Savran'la neden görüşmek istiyorsunuz? Ondan beklentiniz nedir?
Evet bak derdim benim e, dinle tesisinin orada yolumu yol yol açtılar, kendi yerimden yol açtılar. Ondan sonra kuyumuz vardı, kuyumuzu yıktılar. Size çeşme yaptıracağız diye. Şey, şey vardı, çam vardı, çamı yıktılar. E, susuz kalıyorum yani. Ben her gün su taşımakla mükellefim. Her gün. Yani bu bir, e, evet hizmet büyük diyorlar. Cumhurbaşkanımız diyor ki hizmet yapın. Evlere kadar gidin. Ben eve gelmeyi boş ver. Ben oraya yanına varıyorum, yanında almıyorlar beni. Böyle kabul yani e, ha bugün burada, ha yarın şurada, ha bugün burada. Yani bu e, nasıl bir e, sistem, nasıl görüş? Yani buna e, bilmiyorum artık. Artık bilmiyorum yani nasıl, ne derece olduğunu da bilmiyorum. Ya görüştürmek istemiyorlar. Benim bir sorunum yok ya. Sade bir tane çeşme, tek tek su var. Bir tane çeşme ya. Fazla bir şey değil ki ya. Mümkün varsa diyorum bir çeşme. Orada ha elektrik istemiyorum, şeyi istemiyorum. Elimi yüzümü yıkayacak. Yaz günü su yok. Köpeklerim var, köpeklerim susuzluktan ölecek. Bunların babalı belediye başkanlığına ait. Ha bir su vermediği için. Bu suyu açın da her gelme geliyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buranın suyu nasıl gelecek? Ya bana ne soruyorsun? Ben buranın suyu nasıl geleceğini bilsem kendimi çekerim. Hizmet diyorsunuz, yapın arkadaş hizmetinizi ya. Bir şey demiyor, bir şey söylemiyor.
Bir çeşme, fazla bir şey değil, bir tane çeşme istiyorum. Ondan sonra e, böyle e, şey zaman ha çarşıda geziyorum, çarşıda gezince onu da görüyorum. Görsem de tanımam. Çünkü tanımıyorum ki belediye başkanını ben. Görmedim yani. Onun için yani. Bu yani bilmem. Artık size e, siz de biliyorsunuz mesela. Sizin şimdi konuşma sistemi. Böyle belediye başkanı ben görmedim yani. Bunca senedir bunca senedir belediye başkanlarının yanına vardım, görüşürdüm, şey derdim. Hasan Ömer'in yanına vardım. Hasan Ömer'i on defa gördüm. Ha yanına vardım, kabul ederdim. Ben bunun yüzünü tanımıyorum. Kim? Ne? Neci? Şuradan geçirken mesela şöyle geçse selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben belediye başkanı. Abi daha senin belediye başkanı olduğunu ben bilmiyorum ki, görmedim. Görmedim yani. Görmeyince ben nasıl size şöyle bir çarşıdan geçerken selamünaleyküm başkanım diyebilirim? Tanımadığım için diyemem yani. Halatı soramam. Bu kadar yani bilmiyorum artık, onu da kendilerinin takdiratına kalmış bir şey. Bu televizyon e, çekim olduğu için mümkünü varsa bir gün aşağı telefon numaramı verdim bir bayana. Mümkünü varsa bir gelsin on dakika bir görüşüm, on dakika. Oraya varıyorum, adamlar dövmeye kalkıyor. Sakallı bir oğlan var, dövmeye kalkıyor ya. Böyle imkanı var ya. Çık, çık dışarı diyorlar. Böyle bir sistem yok ya. Evet, çalışması yönü çok iyi. Her tarafı yaptı, çalıştı, çalışıyor. Her şeyini yapıyor ama e, şurada görsem tanımıyorum. Yani yüzünü tanımıyorum yani. Onun için çok teşekkür ederim size. Mümkünü varsa, mümkünü varsa sizin sayenizde, bu e, çekimin sayesinde bir e, telefon numaram var. Benim ismim Ali Osman. Mümkünü varsa.
Sayın hocam, Nevşehir merkezdeki parkların sandalyeleri, masaları, oturakları nerede? Yukarıdaki parkta var. Necdet Parkı'nda var. Yani Nevşehir'deki bütün parklarda var da burada niye yok? Şimdi merkezi bir yerde, merkezi bir yerdeki bir parkta insanların oturacağı yeri niye yok? Biz emekliyiz. Biz şu taşın üstünde oturuyoruz burada.
Pandemi dedin, bir yıl oldu, bir buçuk yıl oldu kaldırdın. Ha şimdi yasaklar kalktı mı? Sayın Başkanım, Sayın Ersen Erkut, özellikle sana da söylüyorum Ersen Erkut. Bu parkların yeniden düzenle, o ağaçlarını koy. O park oturma yerlerini koy Sayın Ersen Erkut. On
Ersan Erkut belediye başkan yardımcılığını bıraktı.
bıraktı mı?
Ha o, o da bıraktı.
Ha, bilmiyorum. Sayın Başkanım o zaman Mehmet, Doktor Mehmet. Buralara koy. Merkezi yerde yerlisi geliyor, yabancısı geliyor. Burada Nevşehir'in hali bu mu diyor. Böyle olmaması lazım. Nevşehir böyle olmaması lazım. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım, ilgilenirsen.
He. Ben, he.